Ne oluyor be?
Annem ağlıyor.
Annem mi ağlıyor? Anne. Anneciğim. Anne. Anneciğim. Anneciğim. Kim yaptı sana bunu? Hı?
Babam yaptı değil mi sana bunu? Dışarı.
Anne.
Anne böyle olmaz. Hastaneye gitmemiz lazım. Doktora gitmemiz lazım anne. Çıkın, çıkın! Çıkın! Mete hadi ablacığım biz çıkalım.
Abla.
Mete çık dışarı. Hadi.
Sen niye hemen babam yaptı değil mi anne dedin?
Yolda babamla karşılaştım.
Hangi yolda? Bu yolda, bizim evin yolunda mı?
Evet. Ben eve doğru yürürken o da evin tarafından geliyordu.
O yaptı. Mutlaka o yaptı. Dövdü yine annemi işte. Yaptı yine yapacağını.
Ben babamı gördüm.
Babamı nerede gördün Osman'cığım?
Merdivenlerde. Ben bahçede oynuyordum. Babam evden çıktı. Bana baktı, bir şey demedi ama gitti.
Dönüşte de benimle karşılaştı işte. Suratı teneke gibiydi, tevekkül değil. Mete acele ediyorsun. Daha ne olduğunu bile bilmiyoruz.
Biliyoruz abla, biliyoruz.
Mete acele ediyorsun. Yanlış bir şey yapacaksın. Mete! Mete bir dur Mete!
Beni sen de affetmiyorsun. Sen bile beni affetmiyorsun. Anne, annem bile beni affetmiyor. Beni kim affeder ki?
Bu iş nasıl temizlenir? Nasıl olur?
Ali Kaptan'ın eli son zamanlarda biraz darda. Ya bir kaza yapmışsa zararını da öder herhalde.
Vallahi bir an önce ortaya çıkıp bu işi halletse iyi olur. Yoksa batırdığı teknenin sahipleri onu mahkemeye verecekler. Çatır çatır alırlar paralarını. Hem de faiziyle. Karısı ne zaman çıktı evden?
Karısı, vallahi ne desem yalan olur.
Aç ulan kapıyı! Aç kapıyı! Baba! Aç kapıyı! Bu sefer kurtuluşu yok Ali Kaptan! Aç kapıyı!
Sakin ol Mete. Evde kimse yok.
Yok mu?
Yok.
Hiç kimse mi yok?
Hiç kimse yok.
E babam nerede?
Bilmiyoruz. Polis beyler de babanı arıyor ama. Mete delilenmiş yine. Bakalım bunun altından neler çıkacak.
Yazık.
Ha, hoş geldin. Ya sizin ailede gelenek mi? Yavaş vursana, kıracaksın kapıyı.
Ne oluyor?
Babam burada mı?
Ne bileyim ben.
Sen salak mısın Neriman yenge? Evinde kim var kim yok bilmiyor musun sen?
Aa, üstüme iyilik sağlık. Ne biçim konuşuyorsun sen? Kırarım o deli başını ha.
Babam burada mı?
Yok.
Bırak! Burada mısın Ali Kaptan? Ses ver Ali Kaptan! Burada mısın? Ali Kaptan ses ver! Ses ver Ali Kaptan! Ses ver ses! Ses! Ha şöyle. Ali Kaptan. Gel. Seninle konuşacaklarımız var biraz. Hadi.
Mete, bak, bak kuzum.
Kuzu yok babaanne. Kuzu yok. Sen karışma.
Yap.
Annem sana ne yaptı baba? Ha? Annemi niye dövdün sen?
Dövdüm.
Ha? Anne... Kimsin annemi vuruyorsun? Sen kimsin? Hangi elini vurdun bırak? Vurmayacağım lan!
Abi. Abi çekil. Ya çekilin! Ya çekilin!
Yapmayın. Gel Sefa.
Ne olursa olsun kimse karışmasın.
Kimse karışmayacak.
Tamam. Çekil. Gel. Gel vur. Gel hadi. Gel.
Kim yaptı sana bunu? Niye vurmuyorsun bana? Ha?
Tamam. Tamam yeter.
Bitti zaten akıllı. Şimdi mi geliyorsun? Niye vurmadın lan? Ha?
Ali!
Ali nereye?
Öfken dindi mi? Ha? Öfken dindi mi diyorum? Ha?
Ya babaanne.
Ne demiştin babanla?
O da annemi dövmüş. Biz yokken eve gelmiş annemi dövmüş ya. Babaanneciğim niye vuruyorsun ya?
Sen de benim oğlumu dövdün. Madem işleri dayakla halledivereceğiz, ben de sana vuruveririm. Ha, ne olacak şimdi? Sen de bana vuruver o zaman ha? Hadi döv beni. Bana vur bakalım.
Olur mu öyle şey babaanne? Estağfurullah.
Sus deli baş! Sus! Hadi. Düş önüme. Anana gidiyoruz, hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.